Herkese merhaba. Bugün sizlere Ejderhanı Nasıl Eğitirsin filmleri ve kitapları arasındaki on dört farktan bahsedeceğim. Bilmeyenler için Ejderhanı Nasıl Eğitirsin, Cressida Cowell tarafından on iki kitap şeklinde yazılan bir kitap serisidir. Sonrasında DreamWorks bu kitap serisini sinema evrenine uyarlamıştır. Hazırsanız hadi başlayalım. Dişsiz kitapta Hıçkıdık'ın omzuna çıkacak kadar küçüktü. Bir kertenkeleye benziyordu ve daha çok filmdeki korkunç dehşete benziyordu. Filmdeki dişsiz ise kocaman bir sürüngen ve kertenkele değil de kediden esinlenerek oluşturulmuştur. Aynı zamanda kocaman bir sürüngen gibidir. Kitapta Astrid karakteri yoktur. Onun yerine Kamikaze adında bir karakter vardır. O da Astrid gibi cılız ama cesur bir karakterdi. Aynı zamanda Hıçkıdık'ın çok yakın arkadaşıdır. Filmde ise Astrid vardır. O da ilk başta Kamikaze gibi Hıçkıdık'la arkadaş olmuştur ama farklı olarak onunla önce sevgili sonra nişanlı olmuştur. En son filmde ise onunla evlenmiştir. Alvin kitapların ana düşmanıdır. Oldukça karaktersiz ve alçak bir insandır. Filmlerde ise Alvin yoktur ancak yan seri olan Ejderhalar Berkin Binicileri dizisinde Alvin Berk'in düşmanı olarak vardır. Hıçkıdık ilk kitapta on buçuk, ilk filmde ise on beş yaşındadır. Kamikaze karakteri de aynı şekilde ilk kitapta on buçuk, ilk filmde on beş yaşındadır. Balıkayak kitapta Hıçkıdık'ın en iyi arkadaşıdır. Filmde ilk başta öyle olmasa da Sınırın Ötesi dizisinde ne kadar yakın arkadaşlar olduğunu gördük. Dişsiz kitapta yaramaz ve nankör bir ejderhadır. Ancak filmde daha uysal ve sevecen bir ejderhadır. Ve tabii ki filmde kitaba göre çok daha güçlüdür. Kitapta ejderhalar konuşabiliyordu, özellikle de dişsiz Hıçkıdık'la üçüncü ağızla konuşabiliyordu. Filmde ise ejderhalar konuşamıyordu. Ejderhaların konuşmasından az önce bahsettik. Hıçkıdık ise bu ejderha dilini anlayabiliyordu ve dişsizle bu dilde konuşabiliyordu. Filmde ise elbette böyle bir şey yok. Kitapta Hıçkıdık'ın annesi ölmemiştir ama çok uzaklardadır. Filmde ise ilk başta ejderhalar tarafından öldürüldüğü söylenir. Ancak ikinci filmde aslında ejderhalarla birlikte yaşadığını öğreniriz. Kitapta Hıçkıdık ve Südüklü kuzendir. Südüklü bir kabadayı ve zorbadır. Hıçkıdık'a sürekli kötülük yapar. Filmde ise Südüklü yine zorba olsa da Hıçkıdık'ın kuzeni değil, ekip arkadaşıdır.
İlk filmdeki düşman bir kovanın kraliçesi olan Kızıl Ölüm'dür. İlk kitaptaki düşman ise Yeşil Ölüm adındaki gaddar bir deniz ejderhasıdır. Hıçkıdık ilk filmde bacağını kaybeder. Kitap serisinde ise Hıçkıdık bacağını son kitapta kaybeder. Kitapta Vikinglerle ejderhalar direkt düşman değillerdir. Hatta Vikingler ejderhaları avlama gibi çeşitli amaçlarla kullanır. Filmde ise ejderhalarla Vikingler direkt düşmandır ve bunu değiştiren kişi Hıçkıdık'tır. Filmlerde sert ve ters eğitime katılan ikizlerdir. Ancak kitaplarda sert ceviz yerine ters cevizin kuzeni Tırtıl adında bir karakterdir. Ve ikizlerin Hıçkıdık'la bir bağı yoktur. Hatta onlar genç bile değildirler. Onlar yaşlılardır. Evet, videomuz burada sona eriyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun.